Herkese merhabalar değerli dostlarım. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Uzun süredir ürün inceleme videosu yapmadığımı fark ettim ve bir ürün inceleme videosuyla tekrardan karşınızdayım. Bu ürün inceleme videoları sizler tarafından gerçekten çok beğeniliyor, çok güzel geri dönüşler alıyorum. İşinize de yaradığını düşünüyorum gerçekten. O yüzden elimden geldiğince sık sık bu tarz videoları yapmaya çalışıyorum. Bugün uzun bir süredir zaten yapmak istediğim ama bir türlü fırsat olmayan bir ürünün incelemesini yapacağız. Veggy'nin etsiz kebabının incelemesini yapacağız. Besin değerlerine bakacağız. Fiyatı nedir onun üzerine konuşacağız. Nereden bulabilirsiniz ona bakacağız. Ve bir tadım testi yapacağız tabii ki. Lezzetli mi değil mi, alınır mı alınmaz mı? Bunların değerlendirmesini yapacağız. Yalnız videonun içeriğine geçmeden önce kanalıma halen abone değilseniz abone ol butonuna basıp bildirimleri açarsanız gerçekten beni çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdi gelin birlikte bu ürünün incelemesine geçelim dostlarım. Evet, ürünümüzü tezgahımızın üzerine aldık. Ürün üç yüz gramlık bir ürün. Burada görüyorsunuz yüksek protein, lezzetli ve pratik yazıyor üzerinde. Şimdi bir arka tarafına bir bakalım. Farklı bir bilgi var mı diye bakıyorum altında üstünde. Arka tarafına bir bakalım. Besin değerleri nelerdir? Ürün neyle yapılmış? Bize ne gibi bilgiler sunuyorlar? Onlara bir bakalım. Kutudan çıkarıldıktan sonra şeffaf ambalajını keserek açınız denmiş burada. Kendi yağıyla veya biraz yağ ekleyerek tavada beş dakika ısıtın. Burada pişirme önerileri var. Dilerseniz sandviç olarak da tüketebilirsiniz yazmış. Evet, şimdi burada besin değerlerine bir bakalım. Burası çok önemli çünkü. Tabii ki verilen besin değerleri yüz gram için bu arada. yüz gramında üç yüz kırk kalori söz konusu. Kalorisi bir tık yüksekmiş. Yağ oranı yüz gram için yirmi altı nokta kırk sekiz gram. Bu oldukça yüksek bir değer. Negatif, olumsuz yönlerden birisi olarak sayılabilir. Karbonhidrat üç nokta dört, zaten çok fazla bir karbonhidrat değeri olmasını beklemiyordum. Protein oranı yirmi iki nokta sıfır yedi. Bu güzel bir değer protein açısından ama yağ oranı oldukça yüksek. Onu da söylemeden geçemeyeceğim. Şimdi içindekilere bir bakalım neyle yapılmış bu ürün. yüzde otuz dört nokta beşi tofudan elde edilmiş. Buğday gluteni var, soya sosu var, su, ayçiçek yağı, rafine zeytinyağı, buğday nişastası, paprika, kurutulmuş soğan, kurutulmuş sarımsak, baharat karışımı, maya ekstraktı, karabiber, biberiye, doğal aroma vericiler ve burada bir kıvam arttırıcı var. Maltodextrin yazıyor ama koruyucu atmosferde paketlenmiştir. Alerjen olarak soya ve gluten içermektedir. Bunu bildirmek zorunda tabii ki. Bu arada şurada dikkatimi çekmişti. Koruyucu içermiyor olması çok güzel bir durum. Ki zaten bunu şuradan da görebilirsiniz kullanım koşullarında. Buzdolabında veya oda sıcaklığında muhafaza edildiğinde son tüketim tarihine kadar tüketilebilir. Ki burada yaklaşık olarak bir yıllık bir tüketim tarihi sunuyor alındıktan, üretildikten sonra daha doğrusu.
Açıldıktan sonra ise üç gün içerisinde tüketilmeli. Bu güzel bir durum çünkü katkı maddesi olmadığını gösteriyor. Bazen böyle hani niye bu kadar kısa süreli tüketmek durumunda kalıyoruz diyebiliriz ama unutmayın ki tüketim süresi ne kadar uzunsa bir gıdanın bilin ki içerisindeki koruyucu katkı maddesi miktarı o kadar fazladır dostlarım. Şimdi ürünümüzün besin değerlerine baktığımıza göre kutu, kutu içeriğini bir açalım ve ürünümüzü pişirme önerisine göre pişirelim ve bir tadım testi yapalım. Evet, şimdi hassas tartımda bu ürünü bir tartacağım çünkü yarısını yapacağım. yüz elli gramını yaklaşık olarak değerlendireceğim. Geri kalanını kaldırıp birkaç gün içerisinde onu da ayrıyeten yine hazırlıyor olacağım. Tek seferde şimdi üç yüz gramın hepsini yiyemeyebilirim haliyle. Evet, yüz elli gramlık bir kısmını ayırdım. Şimdi bunu birazcık böyle elimle ayrıştıracağım çünkü yapışmış. Tavada bunun tabii ki pişirirken rahat bir şekilde çevirebilmem için ayrıştırırsak eğer daha güzel olacaktır. Pişirme talimatında söylediği gibi ısıtılmış bir tavaya kebabımızı alıyoruz ve yağ eklemeyeceğim. Zaten kendisi oldukça yağlı. Az önce de bahsetmiştim. Kendi yağıyla şöyle bir üç dört dakika kadar çevireceğim. Ondan sonra yemeğe hazır hale gelecek zaten. Yaklaşık olarak üç dört dakika çevirdik ve kebabımız hazır. Şimdi birazdan bunu sunuma hazır, servise hazır hale getireceğiz. Çok da fazla pişirmedim zaten. En fazla üç dört dakika bir çevirmemiz yeterli oldu dostlarım. Evet, şimdi bunu iki türlü servis etme şansımız var. Bir tanesi böyle dürüm olarak olabilir. Bir tanesi de mesela pilav üstü yapabilirsiniz. Ben şimdi bunu dürüm olarak yapmayı tercih edeceğim. Açıkçası kafamda o vardı. Hem canım da o şekilde istiyor. Bu arada lavaşı da yine tabii ki her zaman olduğu gibi kendi yaptığımız lavaş. yüz elli gram var bu arada burada. Yani iki sefer kullanabilirsiniz ya da iki kişilik bir menü oluşturabilirsiniz bu vegan kebapla. Evet, birazcık kalın bir dürümümüz oldu. Tabii haliyle malzemesinden kaçınmadık, biraz fazla koyduk. Şimdi tadına bakacağım. Dostlarım size nasıl olduğunu söylemem lazım. Çünkü asıl en önemli kısımlarından bir tanesi bu. Bir tadına bakalım. Nedir ne değildir. Ondan sonra konuşalım. Evet, şöyle bir tadına baktık kebabımızın, vegan kebabımızın. Hadi şimdi birlikte değerlendirme kısmına geçelim dostlarım.
Şimdi sıra geldi değerlendirme kısmına. Benim için bu noktada objektif olmak gerçekten çok önemli. Sonuç itibariyle benim söylediklerim doğrultusunda bu ürünü alacaksınız ya da almayacaksınız belki. O yüzden burada objektif olmak en önemli nokta. Ürünün tadı fena değil ama böyle inanılmaz da bir lezzet değil açık konuşmak gerekirse. İçerik olarak yüz gramında yirmi altı yirmi yedi gram civarında yağ olmasına rağmen kuru bir formda bu arada, onu söyleyeyim. Hani bu tarz lezzetlerde böyle özellikle biraz yağlı bir lezzet arıyorsanız pişirme esnasında, ısıtma esnasında yani birazcık yağ eklerseniz damak zevkinize daha uygun olacaktır, bilginiz olsun. Yani özetle farklı lezzetler arayanlar için değişik bir alternatif olabilir. Ama böyle inanılmaz bir lezzet beklemeyin, beklentinizi çok yüksek tutmayın. Değişik bir lezzet aradığınız bir dönemde yiyebileceğiniz bir lezzet olarak aklınızda bulunabilir. Bu ürünü peki nereden bulabilirsiniz ve fiyatı ne kadar? Bu ürünü internetten de alabilirsiniz. Bu ürünü bazı süpermarketlerde bulma şansınız da var. Mesela Migros'ta bulabilirsiniz. Makro Center'ların bazı şubelerinde bulabilirsiniz. Metro Gross marketlerde bulma şansınız var. Mesela ben en son bunu Metro Gross Market'ten satın almıştım. Ve internet üzerinden alma şansınız var. Fiyatlara gelecek olursak da yirmi ila yirmi beş lira arasında değişen bir fiyat skalası var. Siteden siteye ya da işte mağazadan mağazaya değişkenlik gösterebiliyor tabii ki. Hatta şuraya da fiyatların gözüktüğü bir görsel bir video bırakıyor olacağım. Böylelikle bir ürün inceleme videosunun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım bu tarz videolar sizlerin çok işine yarıyordur. Hani bir şeyi alıp almama konusunda sizlere fikir veriyordur. Bununla alakalı yorumlarınızı da gerçekten çok merak ediyorum dostlarım. Ayrıca bu denemiş olduğum ürünle alakalı sizin kendi kişisel deneyimleriniz varsa onları da yorumlar kısmına bırakırsanız bu ürünü almayı düşünen dostlarımız adına da güzel bir hareket olacaktır. Videoyu kapatmadan önce eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve paylaşmayı lütfen unutmayın değerli dostlarım. Ayrıca beni sosyal medya hesaplarımdan da takip ederseniz gerçekten çok mutlu olurum. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle diyorum. Sağlıkla kalın, mutlu kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın dostlarım. Bay bay.